Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtacağım ama bu kanalı abone olun lütfen. Çünkü istiyorum abone olmanızı. Tabii adımı değiştirdim. Neyse şuradan çıkalım. Adamsın falan yazdım. Neyse buradan çıkalım. Şimdi buraya kral kral neydi? Kralmen yazın. Hemen. Bunu görüyor musunuz? Buna tıklayın. yedi abonesi var. Kanalı kapatacak. Abone olun, bildirimleri açın. Durun. Şimdi size göstereyim. Aboneden çıktım. Şimdi geri geleyim. Böyle tüm videolarına abone oldum. Ben hepsine aboneyim. Senin sport bugu. Hepsine aboneyim. Gördüğünüz gibi. Hepsine abone olun. Lütfen buna abone olun çünkü çok üzülüyor, üzülüyorum. Burada da kanalını geri getirmesi için yazılar yazmaya çalıştım ama hala ikna olamadı.
Omuzumda ağlayan bir sen.
Çok üzücü bir şey. Tabii yedi abone bir de. Buradan da kankama diyor, kankama diyorum ki senin takipçiler Kralmen'e gitsin ya. Bana bir yedi falan otuz kaç abonem var benim? Kan benim otuz dokuz abonem var. Onlar hiç gelmiyor Kralmen'e. Neden anlamadım. Buralar Kayra'ya da gelmiyor. Neden anlamıyorum onu. Bu sefer Kralmen'e abone olun lütfen. Lütfen. Çok istiyorum abone olmanızı. Ve videomuzun sonuna geldik. Bu arada buna abone olmayın yani. İşte videomuzun sonuna geldik. Abone olun, like atın. Benim like benim de otuz dokuz like'ımı buraya da getirin yani. Hem bana abone olun hem de ona ab Kralmen'e abone olun. Ve Brawler Kayra'ya da abone olun, Brawler Kayra'ya. Çünkü ona daha abone, abone olmuyorsunuz. Aa, ona abone olmuşsunuz pardon. Ama Kralmen'e abone olun. Yani. Hadi videomuzun sonuna geldik. Bay bay.